Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün diziler konusuyla ilgili ufak hatırlatmalar yapacağım. Size konuyla ilgili de 10 tane temel belirgin soru örneği göstereceğim. Bunun ardına aritmetik diziler ve geometrik dizilerle ilgili ufak hatırlatmalar ve yine konuyla ilgili 10-15 soru aralığında örnekler çözeceğim. Böylece sınav yolunda bir engeli daha birlikte atlamış olacağız. İlerleyen haftalarda bu şekilde paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Şimdi başlayalım hemen, diziler neymiş bir öğrenelim, hatırlayalım. Arkadaşlar dizi tanım kümesi sayma sayılar kümesi olan her fonksiyona verilen addır. Şimdi fonksiyon kavramında biliyorsunuz bir tanım kümemiz bir de görüntü kümemiz vardı. Burada fonksiyonun tanım kümesi için istediğimiz her kümeyi tercih edebiliyoruz. Ancak bunu bir dizi olarak tanımlayacaksak mutlaka bu kümemiz n artı oluyor. Buradan nereye giderseniz gidin, ister reel sayılara, ister doğal sayılara, ister tam sayılara fark etmez. Ama tanım kümemizin mutlaka doğal sayma sayıları kümesinden oluşması gerekiyor. Bir ardışıklık söz konusu. Belirli bir kurala göre yazılma durumu söz konusu. Ardışıklıktan kastım bu, işte üçer üçer, beşer beşer, illa böyle bir kural yok. Belirli bir kural dahilinde olması bizi ilgilendiriyor. Burada şimdi biraz sonra soru içerisinde göreceğiz lazım olan bazı kavramlarımız. İşte bir tanesi de sabit dizi kavramı. Tıpkı sabit fonksiyonda olduğu gibi. Sabit demek ne demek hatırlayalım. İçinde hiç değişken olmayan ya da değişkenin etkileyemediği durum demek. Şimdi sabit diziden bahsediyorsam içinde hiç sabit terim olmamalı, enli terim olmamalı, düzeltiyorum. Şimdi o zaman A eşittir C şeklinde yazılmalı. Eğer bu dizimiz AN artı B bölü CN artı D formunda ise burada da arkadaşlar n'li terimlerin oranlarıyla sabitlerin oranları birbirine eşit olmalıdır. Şimdi geçelim örneklerimize. Birinci örneğimiz diyor ki 3n eksi 4 bölü 4n artı 10 dizisinin terimlerinden biri 10 bölü 21'dir. Burada arkadaşlar bu dizinin hangi teriminin 10 bölü 21 olduğunu bakar bakmaz görmek pek kolay değil. Dolayısıyla eşitleyerek ilerleyelim. 3n eksi 4 bölü 4n artı 10 eşittir 10 bölü 21 dediniz. İçler dışlar yaptınız. Ne oldu? 63n eksi 84 40n artı 80 elde etmiş olduk. Düzeltiyorum. 40n eksi 40n artı 100 elde etmiş olduk. Şimdi bunu bu tarafa atıyorum. Bunu da bu tarafa atıyorum. Böylece 23n eşittir 184 görüyoruz. N değerimiz de 8 oluyor. Bize sorulana dikkat edin. Bir sonraki terim kaçtır? N 8 ise bir sonraki terim 9'dur. O zaman bize burada sorulan A9 olduğuna göre gideriz n yerine 9 yazarız. 3 çarpı 9 eksi 4 bölü 4 çarpı 9 artı 10. 3, 9, 27. 4'ünü çıkarttık. Kaç geldi? 23. 4, 9, 36. 10 ekledik. 46. O zaman sonucumuz gördüğünüz gibi 1 bölü 2 olur. Gayet kolay bir soruydu. Terimleri eşitledik. Şimdi AN eşittir n faktöriyel bölü 5 üzeri n artı 1 demiş. AN artı 2, AN artı 3. Arkadaşlar A n artı 2'yi yazalım. N artı 2 faktöriyel. Ne yaptık? N yerine n artı 2 yazdık. 5 üzeri n yerine n artı 2 yazarsanız n artı 3. Öbür taraftan a n artı 3'ü de yazalım. N artı 3 faktöriyel bölü 5 üzeri n artı 4. Şimdi dikkat ederseniz bu ikisinin oranına 1 bölü 4 demiş. Eşittir 1 bölü 4'ü de yazalım. Düzenlemek istersek n artı 2 faktöriyel bölü 5 üzeri n artı 3, 5 üzeri n artı 4 bölü n artı 3 faktöriyel elde ederiz. Bu durumda bir toparlayalım. 5 üzeri n artı 4 ile 5 üzeri n artı 3'ü sadeleştirdiniz. 5 kaldı. N artı 3 faktöriyel biliyorsunuz n artı 3 çarpı n artı 2 faktöriyeldir. Götürdünüz. O zaman 5 bölü n artı 3 eşittir 1 bölü 4. Bir içler dışlar yaparsam 20 eşittir n artı 3 ve n eşittir 17 elde etmiş oluruz. Geldik bir diğer soru tipine arkadaşlar. Burada da bakın diyor ki kaç terimi tam sayıdır? Şimdi biz bunu TYT matematik kısmından biliyoruz. Bu ikisinin birbirine bölünmesi gerekir. N kare artı 4n artı 16 bölü n artı 2. N karenin içinde n, n kere var. N kare artı 2n. Farkını aldınız. Geriye 2n geldi. 2n artı 16. O zaman burada da 2 geldi. 2n artı 4. Bu durumda arkadaşlar geriye kalan 12. Yani aslında bu yazılan ifade n artı 2 tam 12 bölü n artı 2 şeklinde yazılmış. Şimdi biz bu terimleri biliyorsunuz ki nereden?
N artıdan, yani sayma sayılarından aldık. Dolayısıyla şurası n artı 2 diye yazdığımız bu nokta zaten bir tam sayıdır. O halde bizi ilgilendiren burada 12 bölü n artı 2. Yani bu n artı 2'nin 12'yi bölen sayılardan oluşması gerekir. 12'yi bölen sayılarımız 1, 2, 3, 4, 6 ve 12'dir. Arkadaşlar n artı 2 için 1 diyebilir miyiz? Bakın hem buradan eksi 1 olur. Bizim terimlerimiz n artıdan geliyordu. O zaman n artı 2 için bakın burada 2 diyebilir miyiz? N eşittir 0 yine diyemeyiz. Bakın bunlar olmadı. Ama n artı 2'nin 3 olması halinde n 1, 4 olması halinde 2, 6 olması halinde 4, 12 olması halinde de n 4'tür. Dolayısıyla burada 4 tane terim için AN dizisi bir tam sayı sonuca eşittir kardeşler. Şimdi sabit dizi tanımı az evvel konuştuk. Şimdi karşımıza geldi. Sabit dizide biliyorsunuz terimlerin oranları aynı olacak. Aynı terimlerin katsayıları oranı. Doğru cümle bu. O halde B bölü 2 eşittir K bölü N eşittir 4 bölü eksi 2. Bu durumda B bölü 2 eşittir eksi 2 ise B'nin değeri eksi 4. Arkadaşlar burada K bölü N yazmışım. Hemen düzeltiyorum. K bölü 5 n'li terimlerin oranı olacaktı. K bölü 5 eksi 2 ise K'nın değeri de buradan eksi 10'dur. B eksi K diyor. Eksi 4 eksi eksi 10. Sonuca geldik. 6'yı elde etmiş olduk arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi yeni sorumuz diyor ki dizisinin kaç terimi negatiftir? 2n eksi 18 bölü 3n artı 6 küçüktür 0. Biz eşitsizlik biliyoruz. Bakın eşitsizlik yapmak istediğimde paydanın kökünden eksi 2, payın kökünden 9 geliyor. Artı, eksi, artı. Demek ki bu dizinin eksi 2 ve 9 aralığındaki terimleri negatiftir. Burada rahatsız edici bir kelime var. Bakın dizinin eksi ikinci terimi. Hayır, böyle bir şey yok. Dizi terimleri biliyorsunuz n artı, yani 1 ile başlar. O halde bu dizide 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. terimler, hatta 8. terim de buna dahil. Bu terimler negatiftir. 9. terimde sonucumuz 0'dır. 9. terimden sonra 10, 11, 12 diye giden bölgede ise dizinin terimleri pozitiftir. O halde gördüğünüz gibi 8 tane terim için dizinin terimleri negatiftir diyebiliriz.
Şimdi geldik bir başka soruya. N kare eksi n artı 3 bölü 2n artı 1 kaç terimi birden küçüktür? Bulalım. N kare eksi n eksi 3 bölü 2n artı 1 küçüktür 1 dediniz. Arkadaşlar eşitsizlikler biliyorsunuz ki sıfıra göre kıyaslanır. Yani içler dışlar yapılmaz burada. O halde bu 1'i bu tarafa attık. Ne geldi bakalım, hesaplayalım. O halde n kare eksi n eksi 3 bölü 2n artı 1 eksi 1 küçüktür 0. Devam ettiriyorum işlemimi. N kare eksi n eksi 3. Payda eşitlersem eksi 2n eksi 1 bölü 2n artı 1 küçüktür 0. Yani ne geldi arkadaşlar? N kare eksi 3n eksi 4 bölü 2n artı 1 küçüktür 0. O halde ben burada n kare eksi 3n eksi 4'ü çarpanlarına ayırayım. N n 4 1 eksi artı. Şuradan zaten eksi 1 bölü 2 geliyor. Hiç işime yaramıyor. Normal bir eşitsizlik sorusuymuş gibi çözüme giriyorum arkadaşlar. Eksi 1 var. Onu da hadi almış olalım. Eksi 1. Şuradan bakın eksi 1 bölü 2 var. Şurada da 4 var. Şimdi en dıştan bakıyorum. Artı, eksi, artı, eksi. Bir kere bu dizinin terimleri zaten n yerine yazacak değerleri birden başlar. O halde bu dizinin birinci terimi, ikinci terimi, üçüncü terimi derseniz birden küçük terimleri görürsünüz. Dizinin dördüncü terimine baktığınızda bu sefer birden büyük kalan terimler gelmiş olur arkadaşlar. Dolayısıyla burada bizi ilgilendiren birden küçük kalan terimler 1, 2 ve 3, yani 3 terim.